Quit fucking reaching around!
yirmi beş Şubat iki bin yirmi dörtte, polis ekipleri dokuz yüz on biri arayan bir kadının şikayeti üzerine olay yerine gitti. Kadının ifadesine göre, otuz altı yaşındaki genç bir adam, kızına ve evde bulunan birkaç kişiye şiddet uyguladıktan sonra olay yerinden kaçmıştı. Söz konusu bu kişi, dokuz yüz on biri arayarak şikayette bulunan kadının kızının sevgilisiydi. Evdeki kişilere şiddet uygulayıp kaçtığı iddia edilen Gary Young isimli otuz altı yaşındaki bu genç adam, gecenin ilerleyen saatlerinde başına geleceklerden habersizdi.
Go ahead, ma'am.
Okay. Ma'am, what's going on?
Pardon me?
What's going on?
Domestic violence.
Okay. Is it physical or is it just verbal?
Pardon me?
Is it physical?
Physical.
Okay. Do you think he's going to fight with my officers?
Maybe.
This is Charlie fifty.
Charlie.
Uh, domestic charge sixty. Green Trees Road. Caller stating her mom and boyfriend are in a physical domestic, still getting further on.
Charlie, good.
Uh, Charlie David, uh, sounds like the parties are currently separated. Caller is sixteen years old. Uh, is advising the male half may be uh, combative.
I was asleep, and he uh ripped my shirt off, and yeah.
he just started fighting her for no reason because she was asleep.
What What did he do to you?
He ripped my shirt off and stuff.
And kneed her and hit her in her nose.
Yeah, my nose
Was asleep.
He needs you? Where do you need you at?
Like right here. Like with the, the, and then you see my shirt.
Okay. And but he just did he, He have episodes of that?
He was drinking.
Okay.
Polislerin yaptığı sorgulama sırasında, genç adamın kanındaki alkol oranının yasal sınırın oldukça üzerinde olduğu belirleniyor. Aile bireylerinin verdiği ifadelere göre, olay sırasında aralarında bir çocuğun da bulunduğu bazı kişiler fiziksel şiddete maruz kaldığını bildiriyor.
Was he choking you?
He choked me when we were sitting right, when we were standing right there.
Atlanta.
And you say he choked you?
Yeah.
That's my number.
Four seven oh.
What did he say?
Told me to shut the fuck up.
And then he put his hands around you?
Yeah.
Around your throat?
Yeah, right here.
One hand, two hands?
One. When you told me to go in the basement, go get your shirt.
İlerleyen dakikalarda, söz konusu şahsın aracıyla evin önünde tur attığı ve yeniden içeri girmeye çalıştığı tespit edildi. Kısa süreli bir takibin ardından polis ekipleri aracı durdurdu. Bu müdahale, yaşanacak sıra dışı olayların da başlangıcı oldu.
Lost eyes on it, but looked like it just kept going north on Green Trees towards Moravian.
Put your hands out the window. Put your hands out the window. Put your hands out the window.
Put your hand, quit fucking reaching around.
Put your hands out the window.
What were you stuffing down there?
Man, what is y'all on?
What's your name?
What I did?
What's your name?
What's the problem?
Step out of the car. Don't reach for anything. Step out of the car.
Over there? What is the problem?
Step out of the car.
No.
Step out of the car.
What's the problem?
Step out of the car.
No. For what?
What's your name?
No.
Step out of the car. What were you stuffing down there? Step out of the car.
Nothing.
What?
I don't want to hear that.
Step out of the car.
For what?
Give me your I D. Get out of the car.
Fuck out of here.
Quit fucking reaching around.
Bu kısımda artık polislerle işbirliği yapmayı tamamen reddeden gencin, ellerini sürekli ceplerine götürmesi ve ani hareketlerde bulunması üzerine ekipler araca kapan atarak müdahalede bulunuyor.
Call y'all, call y'all, call y'all car.
twenty-one. One under cooperative.
Copy, one uncooperative. twenty-one, you got
Here, watch out, watch out, watch out, watch out. You're good on sticks.
He just tried to hit one of us.
Panikleyen adam bir anda gaza bastı.
twenty-one, be advised, he was stuffing stuff under the seat. twenty-one, he kept his hands in his waistband, and he kept uh, shoving stuff under the driver's seat.
Polis memurlarından bazıları ezilme tehlikesi atlattı ve hemen peşine düştü.
One toe at the stands the whole time.
O anlarda geçen telsiz konuşmaları, sürücünün aşırı hızlı ve son derece tehlikeli bir şekilde araç kullandığını ortaya koyuyordu.
Stop here. Just participants for a minute.
Ekipler, duruma nasıl müdahale edeceklerini saniyeler içinde kararlaştırmak zorundaydı.
Traffic. Traffic.
Yes, sir.
All right, he's probably gonna lose control here. He almost went head on with another car.
Ready.
Speed seventy-five.
Speed seventy-five.
Still eastbound speed of ninety, passing Hayes.
Eastbound speed ninety, passing Hayes.
Takip sırasında, geri yangın altı kırmızı ışığı geçtiği ve saatte yüz kırk beş ila yüz elli kilometre hızla kaçtığı bildiriliyor. Polis ekiplerinin, onu durdurmak için pit manevrası yapmayı planladıkları ancak bir türlü başarılı olamadıkları telsiz konuşmalarına yansıyor. Gecenin ilerleyen dakikalarında, bu kovalamaca, adeta bir ölüm kalım mücadelesine dönüşüyor. Tüm çabalara rağmen arabayı durduramayan polislerin, bu noktada aracın lastiklerine birkaç el ateş ettiği duyuluyor.
Two front tires, so this will be ending soon.
Both front tires gone.
Hey! Show your hands! Show your hands! Get on the ground! Get on the ground! Get your hands out! Don't you fucking move! Don't fucking move!
Fucking hand, motherfucker!
Watch out, watch out. He's got the dog, watch out. Hey, get, get him in there, get him in there, get him in there.
Stop fucking resisting! Oh my God! Oh my God!
Get your hand! He's already been tased!
Taser, taser!
Oh, oh! Stop resisting!
Oh, taser, taser, taser!
Oh, I'm not!
Taser, taser!
We're fighting, we're trying to get him in custody.
Watch out!
Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out!
Oh, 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 God! Behind your back!
Put your hands behind your back!
Oh, Behind your back!
Stop! Oh, your fucking hand!
Oh, motherfucker!
You just fucking kicked him in the head!
Behind your back!
Get him, get him, get him, get him, get him, get him, get him!
Back! Got one! Got one! Give me your other fucking hand! Give me your fucking hand, you piece of shit! Motherfucker! Oh my God! What the fuck up, dude?
You guys good? You're good?
We're good.
You got kicked in the face.
We got this.
All right.
Um, hey.
Ready? Stand up.
All right.
I don't got nothing.
All right. Um,
Let's just make sure he didn't throw anything.
yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan ve geniş yankı uyandıran Gary Young olayı, polis kovalamacası, şiddetli direniş ve sonrasında yaşananlar açısından dikkat çekici bir vaka olarak kayıtlara geçti. Olayın ardından, Gary Young'ın mahkeme süreci, suçlamalar ve aldığı ceza detaylarıyla birlikte kamuoyunun gündeminde uzun süre yer aldı. Bu olayın bir diğer yönünde ise Gary Young'ın avukatı Arnold Reed, bu müdahaleyi çete tarzı bir dayak olarak nitelendirerek, polislerin aşırı güç kullandığını ve yasal işlem başlatmayı düşündüklerini belirtti. Olayın ardından, Michigan Eyaleti Başsavcılığı, Sterling Heights Polis Departmanı'ndaki bu iki memuru soruşturmak üzere görevlendirildi. Young'ın avukatının basın açıklamasına göre, bu memurlar, vücut kamerası görüntülerinde, üç şok tabancası ateşleyerek, Young'ı etkisiz hale getirmelerine rağmen, tekme ve yumruk atarken de görüntülendiler. Polis, Young'ın kanında yasal sınırın iki katı alkol tespit ettiğini ve gözaltı sırasında hafif yaralanmalar yaşadığını bildirdi. Bu olay, polis şiddeti ve aşırı güç kullanımı konularında yeniden bir tartışma başlattı. Şok tabancalarının potansiyel tehlikeleri, özellikle kalp durması ve ölüm riski gibi sağlık sorunları nedeniyle, bu tür müdahaleler yapılırken daha dikkatli davranılması gerektiği bir gerçektir. Gary Young, polisle girdiği kovalamacanın ardından tutuklandı ve çeşitli suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Savcılar, Young'a şu suçlamaları yöneltti. Ağır yaralama ve tehdit, polis memurlarına yönelik tehditler ve fiziksel saldırılar, yasa dışı silah taşıma, araçta bulunan biber gazı tüpü ve diğer potansiyel tehlikeli maddelerin taşınması, kural ihlali ve trafik suçları, kırmızı ışıklarda geçme, hız limitlerini aşma ve trafik güvenliğini tehlikeye atma, polise direnme ve görev engelleme, polis memurlarının emirlerine uymama ve fiziksel direniş gösterme. Duruşmalar sırasında, Young'ın savunma avukatları, müvekkillerinin ruhsal durumunun etkili olduğunu ve cezanın hafifletilmesi gerektiğini savundu. Ancak mahkeme, suçların ciddiyetini göz önünde bulundurarak cezai yaptırımların uygulanmasına karar verdi. Mahkeme, Gary Young'ı suçlu bularak çeşitli cezalara çarptırdı. Verilen cezalar arasında şunlar öne çıktı. Genel güvenliği tehlikeye atma ve polise direnme suçlarından dolayı toplamda yedi yıl hapis cezası, trafik ihlalleri ve yasa dışı silah taşımayla ilgili olarak toplamda on beş bin dolar para cezası, toplum güvenliğini tehlikeye atma suçundan dolayı üç yüz saat toplum hizmeti, cezanın üçte biri tamamlandıktan sonra şartlı tahliye hakkı. Bu cezalar, mahkemenin suçların ciddiyetini ve toplum üzerindeki etkisini dikkate alarak verdiği kararlar olarak kayda geçti. Kamuoyunda, polislerin müdahalesi ve Young'ın direnişi geniş yankı uyandırdı. Bazı kesimler, polislerin orantısız güç kullandığını savunurken, diğerleri ise Young'ın davranışlarının tehlikeli olduğunu ve polislerin kendilerini savunma hakkı olduğunu belirtti. Gary Young olayı, polisle şüpheli arasındaki etkileşimin ve toplum güvenliğinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Mahkeme süreci ve verilen cezalar, benzer durumlarla karşılaşıldığında adaletin nasıl tecelli ettiğini gösterdi.
Olayın ardından, polis teşkilatları ve kamu güvenliği üzerine yapılan tartışmalar, toplumsal bilinçlenmeye katkı sağladı. Bu olay, adaletin ve güvenliğin sağlanmasında hukukun ne denli önemli olduğunu ve her bireyin sorumlulukları yerine getirmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatmaktadır. Eğer buraya kadar izlediyseniz, teşekkür ederim. Bu benim ilk videomdu ve Gary Young olayı gibi gerçek, çarpıcı polis kamerası videolarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.